Selamünaleyküm arkadaşlar. Maharetli Kadın Nasıl Yapılır Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa bir bilgi vermek için video çekmek istedim. Bana gelen bir ayakkabı siparişi vardı. Hasır taban üzerine hazırlamam gereken. Onun için çok sıkça sorulan sorular var. Tabandan ilmek nasıl çıkartıyorsunuz ya da yapıştırarak mı yapıyorsunuz diye. Evet, yapıştırarak da yapıyorum. Ekstra yapıştırmadan direkt tabandan ilmek çıkartarak da yapıyorum. Sizlere bugün onu göstermek istedim. İnşallah faydalı bir video olur. Kısa olacak zaten videomuz. Ben bunun için kartopu Lotus kullanıyorum. Alize Diva ile eşdeğer. Alize Diva da olabilir. Tabana yakın renk tercih ettim. Sadece bu rengi taban tığlamada, tabanla çok zıt durmasın diye kullanıyorum. Taban tığlamada kullanıyorum. Mesela bu babetin üzeri siyah olacak. Şu şekilde. Şöyle siyah olacak. Onu da göstereyim. Şu şekilde ben siyahla onu da tığladım. Şöyle içine girecek. Daha sonra bunu ben bu kenar tığlamamla birleştirip direkt örüp gideceğim. Yani bu ayakkabıda yapıştırma kullanmayacağım arkadaşlar. Öncelikle taban tığlamak için şurada bakın şeyler var. Dikiş, ip, beyaz ip dikiş yerleri var. Ben bu beyaz ip dikiş yerlerinden birer santim aralıklarla, yani onu da her benim bunda belliydi ama her tabanın dikiş bu şekilde dikişi olmuyor. Daha fazla da, daha farklı dikiş de olabiliyor. Onun için siz şu üst kısımdan mesela birer santim aralıklarla yerler işaretleyip o şekilde tığlamanızı yapabilirsiniz. Ben şu şekilde, bu da 1 santime tekabül ediyor. Onun için her şu şeyde mesela şu 1 santim ilerisi bunun yanı değil, diğer beyaz ipin başlangıcı olarak, buradan diğer beyaz ipin başlangıcı olarak o şekilde delikler delerek tığlamamı yapıyorum. Bu delikleri ben kalın bir iğneyle deldim. Daha öncesinde deldim. Ama bizi olan arkadaşlar biz kullanabilir. Genelde biz de delmeyi tercih ediyorlar. Daha kolay oluyor. Benim elimde yoktu. Onun için ben kendi imkanlarımla bu şekilde deliyorum. İp ince olduğu için tığımın ucu gayet ince arkadaşlar. Hatta kaç milim? 1.35 milim tığım. Şöyle 1.35 milim. Birazcık göstereyim arkadaşlar size.
İnşallah faydalı bir video olur. Direkt ben aralarda 3 zincir çektim arkadaşlar. 3 zincir çekiyorum ve ilmeğimi alıyorum. Arkadaşlar inan babet tığlamak gibi falan olmuyor. Çok zor oluyor bir ilmek çıkartmak bile. Şöyle. Şimdi 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Çok yavaş ilerleyen bir kısmı ayakkabının bu kısmı. Yapıştırma yaptıklarım da oluyor tabii ki. Yapıştırma da çok sağlam oluyor. Eğer yapıştırma tercih ederseniz sıcak yapıştırma da çok sağlam oluyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Kendim de kullanıyorum hatta. Evet arkadaşlar, üçer zincirle bu şekilde, isterseniz hepsini birer santim aralıklarla önce delin yerlerini, ondan sonra tığlamaya başlayın. Böyle arkadaşlar. Daha sonra isterseniz bu tığlamam bittikten sonra arkadaşlar, onu da ayrı bir videoda anlatabilirim. Vaktim olursa, tam söz vermeyeyim ama vaktim olursa inşallah anlatmayı düşünüyorum. Şimdi normal bu ayakkabı benim aldığım yerde sayfada ayakkabı tabanının içinde geldi bu. Şöyle bir malzeme, çok güzel, üstü hasır, alt kalın karton hatta. Bunu hazır delikli bir şekilde geldi. Ama sizin yoksa bunu bir A4 kağıdıyla şu tabanın iç kısmından bir kalıp çıkartıp elinizde olan, evde bulunan herhangi bir tabanı o kalıpla kesip kendiniz yine birer santim aralıklarla delikler oluşturup içine güzel bir tabanda hazırlarsınız. Yapabilirsiniz bunu. Elimizde ne varsa imkanlarımızla geri dönüşümde yapalım. Ben geri dönüşümü de gayet seviyorum. Arkadaşlar bu taban tığlamam bittikten sonra bunu ben dediğim gibi bu ayakkabım siyah olacak. Bu kar topu lotus kullandım. Dediğim gibi Alize Diva'da kullanıyorum. Yani o incelikte bir iple yapıyorum. 3 sıra direkt taban tığlamadan sonra 3 sıra direkt sık iğne oluşturdum. 3 sıra sık iğne oluşturduktan sonra da bunu dediğim gibi bu ayakkabıyı tığladığım iple şu tabanımı birleştireceğim. Bir sırada birleştireceğim. Sık iğne ile birleştireceğim arkadaşlar ve ondan sonra ayakkabımı hangi model yapacaksam o modeli oluşturacağım inşallah.
Arkadaşlar ayakkabı yapımında bir sürü ip kullanabilirsiniz. Her çeşit çeşit ip kullanabilirsiniz. 18 kat filoş ip de kullanılıyor. Kullanan arkadaşlar var. Hatta ben de düşünüyorum. O malzemeyi de aldım. İlerleyen zamanlarda yaz için ayakkabı daha çok tercih ediliyor. Ama filoşipten ziyade ben bu pamuklu yün ipleri daha çok seviyorum. Yani yazın ayak terini emiyor, rahatsız etmiyor hiç yoktan. Makinede yıkanabiliyor, ter koku olmuyor. Onun için ben genelde Alize Diva tercih ettiğimden iplerden bir tanesi. Faydalı olabilmişimdir inşallah. Teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar. Faydalı olabildiysem beğenmeyi unutmayalım lütfen. Benim için çok önemli. Ve abone olmak da ücretsiz biliyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.